Selamünaleyküm, hoş geldiniz, hoş sefalar getirdiniz. Bendeniz Kerem Tokdemir. Bugün maalesef ki son dönemlerde gündemimizi çokça meşgul eden, maalesef ki bir olay üzerine, olaylar silsilesi üzerine bu videoyu çekme kararı aldım. Bugünkü konumuz bireysel silahlanma. Geçtiğimiz hafta veya haftalarda bir tane olay çok gündem olmuştu. Bakkalda üç tane genci yanlış hatırlamıyorsam vurdular. Artık sağlar mı, yaşıyorlar mı, öldüler mi bilmiyorum ama böyle bir olay yaşanmıştı. Daha da öncesinde boşanma sürecinde olduğu kadını ve yanındaki babasını, yani eski kayınpederini sokak ortasında pompalı tüfekle vuran bir adamın haberi vardı. O da epey gündem olmuştu. Ben de şöyle bir olaya şahitlik ettim geçtiğimiz akşamlarda. Ee, babamla arabayla geliyoruz. Tam bizim sokağa girecekken bir araba böyle önümüzden fırlayıp geçti. Sokağa döndü, böyle basarak gaza gitti. Ve o dönüşü yapmadan önce böyle pat pat diye ses geldi. Babama dedim, baba bu ne? Hani egzoz mu patlatıyor, silah mı bu ne? Baba dedi silah sesine benziyor ama kuru sıkı falan da olabilir belki. E, arabadan indik ve yüz on iki ambulans diye bağırıyordu millet. Benim yaşıtım bir çocuğun ayağına iki el ateş etmişler. Biri ıska, biri isabet ama en nihayetinde İstanbul'da akşam herhalde saat on bir civarıydı. Ee, böyle bir olay yaşandı. Ben şok oldum kaldım. Öncelikle çok fazla konu başlığı olarak not aldım. Umarım ki atlamalar, böyle konudan konuya sıçramalar falan olmaz. Elimden geldiğince editte de düzeltmeye çalışırım ama şimdiden sıkıntı olursa affedin yani. Öncelikle bireysel silahlanma hakkında çok fazla yanlış bilinenler var. Bilerek yapılan algılar da olduğunu düşünüyorum. Biraz bunlar üzerine konuşmaya çalışacağım. Şimdi bireysel silahlanma nedir? Bireysel silahlanma, herkesin eline birer tane tabanca verelim de sıka sıka geçsinler, kafası esene bam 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 yapsın gibi bir mevzu değil. Bireysel silahlanma nedir? Bireysel silahlanma tamamıyla devlet kontrolünde gerçekleşen yasal yollarla, legal yollarla, işte ruhsat alınarak, silahları ruhsata kaydederek vesaire bir prosedürdür aslında. İşte bireysel silahlanmayı savunmayan insanlar genelde şey diyorlar. Hani her şeyin başı eğitimdir, eğitimle halledebiliriz vesaire. Biz de şunu diyoruz, eğitim biraz uzun süreçli bir şey ve bu gerçekleşene kadar biz kendimizi nasıl koruyacağız? Evet, bizim bireysel silahlanmayı savunmamızdaki en önemli etkenlerden bir tanesi kendimizi koruma içgüdüsü. Yani bir insanın kendini koruması en doğal hakkı olmalı diye düşünüyorum ki Amerika'da anayasanın ikinci maddesi olması lazım. Bireysel silahlanma ve kendini koruma hakkı. Bizde ise kaçtı? Ben işin teknik tarafına fazla girmeyeceğim. Ama ruhsat konusunda bilmeniz gereken iki tane şey var. İki temel ruhsat vardır. Bunlardan bir tanesi bulundurma, diğeri ise taşımadır. on sekiz yaşına gelen herhangi bir Türk vatandaşı Gerekli sağlık kontrollerinden geçip işte göz muayenesi bilmem ne, kan testleri falan filan bunları verip karakoldan başvuru yaparak e, direkt olarak bulundurma ruhsatına sahip olabiliyor. Bu ruhsatla yivsiz av tüfeği dediğimiz e, yivsiz tüfekler yani bunları, yani sınır sayısı falan yanlış bilmiyorsam yok ama kendi ruhsatına kaydederek sahip olabiliyor. Diğeri ise taşıma ruhsatıdır. Taşıma ruhsatı e, silahı yanınızda bizzati olarak taşımanıza izin veren ruhsattır. Taşıma ruhsatı dediğimiz zımbırtı ise sahip olmak istiyorsanız bir, ilk önce bir kere tabanca için konuşuyorsak e, yirmi bir yaşını doldurmanız gerekiyor öncelikle tabanca alabilmek için. Onun ardından da e, bunun çeşitli şeyleri var. Kısıtlama mı denir artık ona? Ya kuyumcu olacaksınız ya yıllık, ben iki bin yirmide falan bakmıştım o zaman beş yüz bindi. beş yüz bin T L üzerinde ciro yapan bir şirketiniz olacak. Ya elliden fazla çalışanınız olacak, ya avukat olacaksınız, ya savcı olacaksınız falan filan gibi prosedürleri var. Yani devlet ne diyor sana? Kardeşim sen kuyumcuysan bana iyi vergi veriyorsundur, sen kendini koru. Senin şu kadar ciro yapan şirketin varsa minimum sen bana iyi vergi veriyorsundur, sen kendini koru. Avukatsın, hadi sen de kendini koru. E ben abi, sen kimsin? E ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım, ben de tehlike altındayım. Kendimi korumak istiyorum. Sen kendini mi koruyacaksın? S- oradan diyor sana devlet. Devlet sana tam olarak bunu söylüyor. Sen kendini koruyamazsın diyor abiciğim. Şimdi şu ruhsat konusunda şuna da değinmek istiyorum. Siz ister bir bulundurma ruhsatı alın, ister bir taşıma ruhsatı alın. En basit örneği vereyim size. on sekiz yaşına geldiğinizde ne hakkına sahip oluyorsunuz? Ehliyet alma, değil mi? Gidiyorsunuz ve bir kursa yazılıyorsunuz. Kursta ders alıyorsunuz. Teorik sınava giriyorsunuz. Direksiyon sınavına giriyorsunuz. Bakıyorlar ki evet bu adam bir şekilde arabayı kullanıyor, ediyor, beceriyor ve size izin veriyorlar. Bu sayede sürücü belgesine kavuşuyorsunuz. Ya onu da geçtim. Bırak. Amatör telsizcilik. Bu telsiz. Yani sen arkadaşınla haberleşmek istiyorsun ve amatör telsizcilik bir hobidir. Hobi yapmak istiyorsun. Bunun için bile seni yazılı sınava tabi tutuyorlar. Ve sen bu yazılı sınavdan gerekli puanları alabilirsen amatör telsizci belgesine sahip oluyorsun. Bunlar için bile devlet seni bir şekilde sınarken, ederken, bilmem ne yaparken sen on sekiz yaşına geldiğinde silah ehliyeti almak için, ruhsatı almak için kimse sana şeyi sormuyor. Kardeşim sen daha önce hiç silah kullandın mı? Bu silah nasıl kullanılıyor haberin var mı? Tetik nizamiyeti nedir haberin var mı? İşte güvenlik prosedürleri, bir eğitim verelim, bir şey verelim. Hiçbir şey yok, hiçbir şey.
Yani ruhsatı almayı zorlaştır gerekirse ama ruhsat almanın önünü aç. Yani ne yapayım ben, illa kendimi korumak için gidip şirket açıp zengin olmaya mı çalışayım? E, avukatlık sınavlarına mı gireyim? Ne bileyim, kuyumcu dükkanı mı açayım? Ne yapayım yani? Ayrıyeten denetimlerin de arttırılması gerekiyor. Mesela yanlış bilmiyorsam beş senede bir şeylerinizi yeniliyorsunuz. Bu çok uzun bir süre. iki yıla düşürülsün. Yani dediğim gibi gerekti, gerekirse zorlaştırılsın ama önü açılsın. Zor olsun, alabilen alsın ama almaya engel koyulmasın yani. Biz bunu istiyoruz. Yani bir insanın iki yıl içerisinde ruh halinin nasıl değişeceği, sağlığının nasıl değişeceği bile muammayken bunun beş yıl olması çok absürt. Bir insan hata yaptığında, ettiğinde çeşitli sebeplerle mesela trafikte ceza kesiliyor, gerekirse ehliyetine geçici süre el konuluyor. Bu gibi uygulamalar da silah ruhsatlarına getirilebilir. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok ve tamamıyla desteklediğimiz şeyler. Biz güvenli yolları tercih ediyoruz her zaman. Magandalığı desteklemiyoruz yani. Sen kendini neyden korumak istiyorsun? Ne gereği var? Şimdi sevgili canlar, suç işleyecek bir insanın kendi ruhsatlı silahıyla, kendi üzerine kayıtlı olan bir silahla bir suç işlemesi yapabileceği en büyük saçmalıklardan bir tanesi olur. Suç işleyecek adam bir şekilde zaten yasa dışı silahlara ulaşıyor. Yasa dışı silah emin olun sandığınızdan çok daha fazla var. Hem Türkiye'de hem dünya çapında. Şimdi Maganda'nın bir tanesi insanlık bilmez, medeniyet bilmez dağ ayısının teki gelecek. Ya örnek verelim bir tane. Sokakta yürüyorum, yanlışlıkla omzum değdi. Ne bileyim, yanlışlıkla ayağına bastım. Veya uyuzuna gitti ya. Herifin uyuzuna gitti. Geldi seni takip etti. Veya güpegündüz sokağın ortasında. Çekti yasa dışı silahını belinden. Sana doğrulttu. Affedersin, ne bok yiyeceksin? Ne bok yiyeceksin? Yani biz niye bireysel silahlanmayı savunuyoruz? Bu tarz durumlarda kendimizi savunma ihtimalimizin, oradan canlı kurtulabilme ihtimalimizin artabilmesi için. Sen yasalarına uyan, kurala kanuna uyan bir vatandaşsın. Dolayısıyla sen alamamışsın taşıma ruhsatı. Belinde silahın yok. Ama o maganda şerefsizin belinde yasa dışı silahı var. Hiçbir ruhsatı, hiçbir kaydı, cuydu, hiçbir şey yok. Bu şerefsiz geldi sana çekti. Seni vurdu. Varsayalım ki kafandan falan vurmadı. Seni gövdenden vurdu, bacağından vurdu. Çevrede kimse olmadığını varsayalım. Sen polise, efendim ambulansa haber verebilecek misin acaba o an? Yani açtın telefonu, alo diyebilecek misin? Adresi biliyor musun?
Nasıl koruyacaksın kendini? Veya diyorlar ki biz sosyal bir devletiz. Bizim polisimiz, askerimiz var, bizi koruyorlar. Hayırdır, Münker Nekir gibi yanımıza, hepimizin yanına polis tayin ettiler de bizim mi haberimiz yok? Ya kişinin kendini koruma hakkını nasıl reddedebilirsiniz? Bunu nasıl bir canavarmış gibi veya insanın sahip olmaması gereken bir şeymiş gibi gösterebilirsiniz? Benim aklım almıyor. Biz zaten tam olarak bireysel silahlanmayı değil, orada bir kavram eksikliği var. Biz bilinçli bireysel silahlanmayı destekliyoruz. Zaten eğitimini almış olan insan bunun güvenliğini ve kendisini korumak amaçlı belinde taşıdığının farkında olan insandır. He, genel eğitim seviyesi, yani okullardaki insanların kültürleri, işte kendini geliştirme seviyesi falan arttığında doğal olarak suç oranı da düşecektir ama o zaman da bireysel silahlanma yine yanlış bir şey olmayacaktır. İnsanlar daha da bilinçli bir şekilde silahlara yaklaşacaktır. Dolayısıyla bu yine kötü bir prosedür olmuyor, kötü bir süreç olmuyor. Ayrıca şunu da belirteyim. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nde hiçbir cezanın doğru düzgün ağır olduğunu düşünmüyorum. Buna katiller içinde, tecavüzcü şerefsizler içinde, her şey içinde dahil. Ee, yasa dışı silahlanan, bunlarla suç işleyen adamların da gerekli cezaları, gerekli ağırlıktaki cezaları aldığını düşünmüyorum. Dolayısıyla her geçen gün bu şekilde örnekleri maalesef ki yaşıyoruz. Yani böyle dağ ayıları, böyle magandalar emin olun bitmeyecek arkadaşlar. Ve bunlar bitmediği sürece bizim de can güvenliğimiz her geçen gün daha da tehlikeye girecek ve bizim kendimizi korumamıza izin verilmiyor. İzin verilmiyordan daha doğru bir kasıt şu: çok zor şartlar sunuluyor. Birçok insanın erişemeyeceği şartlar sunuluyor bunun için. Yani cinayet işleyecek bir insan sadece silahla da cinayet işlemez. Evet, silahın getirdiği bir özgüven vardır, doğru. Mesela bıçakla da bir insanı öldürebilirsiniz ama bıçakta yine fiziksel bir temas lazımdır. Silah daha uzak mesafeden adamla belki hiç yanaşmadan bile işleyebileceğiniz bir şeydir ve çok daha etkilidir. Yani birine tabii nereden vurduğunuza falan da bağlı ama doğru, silahın böyle kattığı bir özgüven var ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Silah sadece bir cinayet aracı değildir. Bir, ikincisi cinayet sadece silahla işlenmez. Her cinayeti işleyen şeyin önüne öngel, engel koyacaksak mutfak bıçaklarını da engelleyin abi. Bir tane izlediğim videoda çok güzel bir örnek vardı. Tam hatırlamıyorum kim söyledi ama diyor ki yani bireysel silahlanmamak şuna benzer. İtfaiye var diye eve yangın tüpü almamak veya yangın çıktığında işte onu söndürmemeye çalışmamaya benzer. Zaten itfaiye var. Zaten onlar gelecek, bizi koruyacak, kurtaracak gibisinden. He, silah güven verir. Doğru ama kimse silahın kattığı sorumluluktan da bahsetmiyor.
Bireysel silahlanma arttırıldığında, kontrol denetim arttırıldığında, örnek veriyorum size ait olan bir silahla suç işlendiğinde ama bu suçu sizin işlemediğinizi varsayalım. Bunun hesabı sizden soruluyor. Çünkü ruhsatlı bir silah kendi kimliğine sahip ve sizin üzerine kayıtlan, kayıt edilmiş silahtır. Dolayısıyla bu silah kaybolduğunda, çalındığında veya bununla bir suç edildiğinde muhatap bir kişi vardır karşıda. He, silahla alakalı e, sıkıntılardan bir tanesi de şu. Örnek veriyorum, bir kişi var ve bu arkadaş silah ruhsatı aldı, sonra da silah aldı. Bu arkadaş silahını imha ettirtemiyor. Yani bu arkadaşın, örnek veriyorum, üzerinden iki yıl geçti. Bu arkadaş hiç silahını kullanmadı veya aldığına pişman oldu, fark etmez. Ee, sorumluluğunu kaldıramadı. Çocuğu çoluğu vardı. İşte korktu etti. Silahı gidip de resmi bir şekilde imha ettiremiyor. Bunun için bir sistemin kurulması lazım. Devlet tarafından kontrollü bir şekilde. Götürüyorsun, silahını imha ediyorlar, seri numarasını vesaire siliyorlar ve diyorlar ki tamam kardeşim, artık bu silah yok, artık bu silahın sorumluluğu senin üzerinden kalktı. Bu böyle bir sistem yok mesela. E, şunu savunanlar da var. Örneğin diyor ki evli bir çiftin evine erkek silah alacağı zaman kadına sorma muhabbeti yok diyor. Yani bu belki sizin ailenizde, sizin çevrenizde böyle örnekler olmayabilir. Ama varsayalım ki daha az eğitim seviyesindeki bir adam evine yasal bir şekilde silah almak istediği zaman hani kadın acaba bundan korkar mı, yarın öbür gün bunu bana karşı kullanır mı gibi muhabbetlerden mütevellit işte kadına da sorulsun, ondan da referans alınsın gibi savunanlar da var. Bu tartışmaya açık, mantıklı da bir sistem ama olmalı mı bilmiyorum. Ama hani hazır konusu açılmışken belirteyim istedim. Çok fazla verilere takılan insanlar da var. İşte şöyle şu kadar silah var, bu kadar artış göstermiş, şöyle şöyle vaka sayıları var gibisinden. Arkadaşlar, veriler bu konularda çok doğru muhabbetler değil. Tamam, doğru. Yani mesela Amerika ile falan kıyaslamak kendimizi çok fazla doğru değil. Bizim ülkemiz Orta Doğu'da bir coğrafya. Ee, çevresinde terör bulunan, e, iç savaşların bulunduğu bir coğrafya. Böyle bir coğrafyada doğru. Daha fazla önlem ol- almak belli oranda mantıklı. Ama ben şunu anlamıyorum. Bizim ülkemizde öyle yasaklar var ki. Sen on sekiz yaşına geldin, işte ruhsatı falan filan cart curt curt curt. Silahına mesela katlanabilir dipçik takamıyorsun. Yani silahların arkasında dipçik var. Bu omuzumuza yasladığımız kısım. Bunun ayarlanabilir, teleskopik olanları veya direkt böyle katlanabilir olanları var. Devlet bunlara izin vermiyor abi. Ya adamlar Amerika'da Nerf'ün üzerine gece görüş takıyorlar.
Tamam, dediğim gibi burası bir terör bölgesi en nihayetinde. Ee, bu, bu kadar şey olmamalı, belki geniş olmamalı ama yani katlanabilir dipçik, uzatılmış şarjör, ya adam adam öldürecekse bir yerde zaten onu kısa şarjörde olsa uzun şarjörde olsa öldürecek yani. Bu biraz da silah konusu köpek mevzusuna benziyor. Hani deriz ya, kötü köpek yoktur, kötü sahip vardır. Silah da aynı şekilde. Yani can alan şey silah değildir, insanlardır arkadaşlar. Ha, insanlara güvenmeli miyiz? Bu yıllar, yani yüzyıllardır süregelen bir felsefik tartışma. Ben ona bugün girmeyeceğim. Silahın bir de şöyle bir mevzusu var. Onu da anlatayım. Tarihsel kendimizden örnek vermem gerekirse biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı sürecinde vesaire Kuvayi Milliye Birlikleri var. Aynı şekilde yarın öbür gün tekrar bir savaş olmayacağı, bir işgal olmayacağı meçhul arkadaşlar, bilemeyiz en nihayetinde ve halkta silah olması emin olun çok büyük bir caydırıcılık. Yani atom bombası evet iyi bir caydırıcıdır. Füzelerin, e, kuvvetlerin, cartlar, curtlar, tankların, topların evet caydırıcıdır. Ama emin olun bireysel silahlanmış, bilinçli bir şekilde bireysel silahlanmış ve oransal olarak yüksek olan bir ülke emin olun dışarıdan gelecekler için büyük bir caydırıcılıktır. Ki sen bugün silahlanırsın gayet tüm şartlar elverişliyken, yarın öbür gün savaş olduğunda sana o yurt dışındaki üreticiler silah gönderemezler. Senin yurt içindeki üreticilerin de kaynak bulamazlar vesaire. Bu sefer sana o silahları tabiri caizse kakalarlar. Veya onu bile yapmazlar, seni süründürürler. Çok sıkıntılı bir konu bak. Buna da kimse değinmiyor. Silahın bir hobi olması, işte atış çalışmaları, poligonlar vesaire, bunlar biraz daha işin sonraki tartışılması gereken konuları. Ben şu an daha kaynağa iniyorum. Yani daha bireysel silahlanmamışız ki sonrasını konuşalım. Öncelikle burayı halledil- halledilmeli diye düşünüyorum ben şahsen. Ve silah bir eğlence aracı değildir. Evet, belki hobi, işte poligona gitmek vesaire bunlar işin eğlence kısmına giriyor olabilir ama bu düğünde havaya ateş eden manyaklar falan, bu kötü örnekler bizim bahsettiğimiz bu yasal bir şekilde, bilinçli bir şekilde silahlanmaya dahil olmuyor. Zaten bilinçli olan bir insan öyle bir hareketin içerisine girmez. Yani yorgun kurşun dediğimiz bir olay var bir kere. Tehlikesinin farkında olur. Velhasıl kelam hem kendi güvenliğimiz, hem ailemizin, sevdiklerimizin güvenliği için, hem toplumun ve hatta ve hatta ülkenin güvenliği için bizler bireysel silahlanmayı savunuyoruz. Bunun kişisel bir hak olduğunu, hatta en temel haklardan biri olduğunu düşünüyoruz. Yaşama hakkından farksız olduğunu düşünüyoruz. Ve bunun bir an önce yayılması, halledilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu konuda farklı yorumlar yapanlar da var bu arada. İşte çeşitli nedenlerle bu ülkedeki insanların bir şekilde silahlanmasının, bireysel bir şekilde, bilinçli bir şekilde silahlanmasının önüne geçilmeye çalışılıyor diye.
Ne kadar doğru bir tabir ama dış güçlere bağlayanlar da var bu mevzuyu. Ben o kadar yorum yapmayı sevmiyorum. Ama velhasıl kelam düşüncelerim bu şekilde. Ve tekrar ediyorum, buradaki asıl kasıtımız işte bulundurma ruhsatı veya yivsiz tüfekler değil, tabancalar ve taşıma ruhsatı. Asıl vurgumuz bunun üzerine. Benim bu videoluk söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Daha güzel yarınlarda, daha az suçların yaşandığı, hatta hiç suçların yaşanmadığı, daha çok bireysel silahlanmış, bilinçli bir şekilde silahlanmış Türkiye'de görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.